Bugün özgün içerik ne?
Bir daha alır mısın? Toparlanıyordum o esnada.
Ha, tabii. <laughs> Merhaba falan değil.
Tamam hadi sen de aç, tamam aç.
Gireyim mi? Başlatmamı ister misin?
Yo dur, dur, dur halledeceğim. Merhabalar. Bugün özgün içerik.
Kız girecektim hani.
Merhabalar, merhabalar.
Ha, e sen girdin.
Aha.
Ha tamam, ay pardon ya. Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün özgün içerik nedir? Neden önemlidir? S E O içeriği üretirken nasıl özgün olunur konularını konuşacağız. S E O içerik üretimi yaparken ilk dikkat etmemiz gereken kriterlerden bir tanesi kesinlikle özgün olmak tabii ki. S E O kısmını bırakalım, herhangi bir içerik, herhangi bir eser üretirken ilk dikkat etmemiz gereken nokta her zaman özgün olmak oluyor. Çünkü kopya içerik olduğu zaman S E O açısından inanılmaz büyük sorunlar ortaya çıkabiliyor. İstersen öncelikle özgün içerikle kastımızı açıklayalım.
Özgün içerik burada total olarak iki içeriğin metin olarak birbirinden tamamen benzersiz olmasını ifade ediyor bizim için. Biz Lugat İçerik Ajansı olarak markaların ağırlıklı olarak kategori, blog ve reklam metinlerini ürettiğimiz için yazılı formatta içeriklerimizi özgün kılmaya çalışıyoruz. Burada açıkçası bir içeriğin özgün olması metinlerin birbirinden yüzde yüz farklı olması anlamına gelmiyor. Günümüzde belirli ifadeleri, özellikle karşı taraftaki okuyucuyu harekete geçirmeye davet eden ifadeleri ağırlıklı olarak birbirine benzer olsa da çok önemsemiyoruz. Bu işte satın al, hadi incele, şimdi kontrol et, şimdi göz at gibi ifadeler olabilir. Lakin metnimizin bütününde başka herhangi bir metinle yoğun bir benzerlik olmaması gerekiyor. Yani yazılan metnin tamamen yeni cümlelerle oluşturulmuş olması gerekiyor. Buradaki bu unique içerik yapısı markanın hem kendisi için hem de arama motorlarında gösterdiği performans için oldukça önemli. Peki Bartu, burada markalarımız açısından baktığımızda hani evet özgün içeriğin çok önemli olduğunu söylüyoruz. Peki burada markamıza ne gibi bir fayda sağladığını da açıklamamız gerekmez mi?
Ya burada en çok önemsememiz gereken noktalardan biri tabii ki öncelikle içeriğin kullanıcı odaklı olması. Kullanıcı odaklı olması her zaman kullanıcıya fayda sağlaması anlamına geliyor. Her ne kadar kullanıcıya faydalı olsa da bir içeriğin başka bir içerikle benzerlik göstermesi de teknik taraftan, teknik S E O tarafından sıkıntılar yaratabiliyor. Çünkü Google botları aslında o içeriğin kopya bir içerik olduğunu, yani o içeriğin internette kendi indekslerinde farklı bir noktada yer aldığını görürlerse bu içeriği kesinlikle bir spam olarak algılıyorlar ve S E O açısından çok büyük sorun yaratıyorlar.
Burada Google botlarını bir turist olarak görebilirsiniz. Onlar özgürlük heykelini görmek için her zaman Amerika'ya gideceklerdir. Poliüretan malzemeden daha büyük bir özgürlük heykeli yapsanız dahi sizi ziyarete gelmeyeceklerdir. Tercihiniz her zaman özgün bir eser, özgün bir içerik ortaya koymaktan yana olsun.
Hey yavrum be!
Bitch, I killed it!
Sen bunu bir haftadır hazırlanıyorsun değil mi?
I killed it! Ha? Şu an geldi.
Hazırlanıyorsun bu cümle.
Şu an doğurdum bunu.
Çok güzel oldu. Ben burada Levent'te senin dediğin gibi özgürlük heykelinin poliüretandan aynısını yaptım. Hatta belki bir tık daha güzelini yaptık. Peki bunun özgün olduğunu, asıl orijinalinin hangisi olduğunu nasıl anlarız?
Başka bir şey söyleyemez miyim?
Başka yok ki bir şey.
İzle.
Daha önce Google botlarını burada aslında turistlere benzetirken onların çok zeki birer turist olduğunu söylemeyi geçtim. Bu turistler öyle ki web sitenize geldiğinde aynı herhangi bir okuyucu metninizi okuyormuş gibi okuyabiliyorlar ve buradan elde ettikleri verileri de daha önceki tüm arama sorguları ve sayfalarla kıyaslayarak içeriğin tekrar edip etmediğini anlayabiliyorlar. Bir içerik daha iyi mi daha kötü mü meselesi değil. Tarih olarak hangisi daha önce girildi Google'a? Hangisi daha önce endekslendi? Çünkü burada Google botları şunu söyleyebiliyorlar kendilerine. Burada böyle bir içerik var. Ya bu içerik çok güzel. Evet, lakin aynısı daha önce yapıldığına göre birisi bunu kopyaladı. Google bunu fark ettiği zaman da pek tabii ki Sezar'ın hakkını Sezar'a verip içeriği ilk önce kim girdiyse onu listeliyor. Kopyacıyı ise alt sıralara indiriyor. Durdurabilirsin, bir saniye bir şey düşüneceğim. Yani Bartucuğum, bu demek oluyor ki senin o devasa ve çok daha güzel poliüretan özgürlük heykelini biz buradan Maslak'taki hurdacılara parça parça vermeye başlayabiliriz. Peki Bartu, benim de sana burada bir sorum olacak. Sonuçta hani Lugat İçerik Ajansı'nda biz yazarlarımızdan gelen içerikleri kontrol ederek markalara iletiyoruz ama sen bir Google botu değilsin neticede. Bu özgünlüğü nasıl teyit edebiliyorsun? Bir yazardan gelen içerik daha önce herhangi bir sayfada yer almamış mı? Bundan nasıl emin oluyorsun?
Bu konuda kullanabildiğimiz birkaç tool var. Bu tool'lardan ilki, isim vereceğim bu noktada aslında Quetext kullanıyoruz. Quetext bu konuda en detaylı, belki en başarılı analizleri veren tool'lardan bir tanesi. Quetext kullanmamızın sebebi aslında bir içeriği girdiğimiz zaman sisteme, içeriğin Google indeksinde daha önce var olup olmadığını, hangi kısımlarının var olduğunu, hangi kısımlarının tamamen özgün yazıldığını direkt gösterebiliyor. Bunun raporlamaları da aslında bize çok faydalı oluyor. Yani yazarlarımız istemsiz bir şekilde ya da belki bilmeyerek intihal yaptıkları zaman onlara bu raporları gönderebiliyoruz. Biz bu raporları detaylıca inceleyebiliyoruz ve markalarımıza bu raporları istedikleri zaman tabii ki sunabiliyoruz. Bunun dışında kullandığımız farklı tool'lar daha var. Hani bu tool'lar genellikle yazarların kendi içeriklerinin birbirlerine benzememeleri için bize gerekli bilgiyi sağlıyor. Onun dışında farklı dillerde kullanabildiğimiz farklı tool'lar olabiliyor. Ama dediğim gibi bu konuda galiba en başarılı tool'umuz Quetext.
Peki Bartu, hani burada Quetext sonuçta belirli bir intihal oranını tespit ediyor dedin. Biz daha önce de şunu konuşmuştuk. İçeriklerde ister istemez farklı metinlerle örtüşebilen ifadeler olabiliyor. Çok temel ifadelerde özellikle. Peki buradaki intihal söz konusu olduğunda yüzde baremimiz nedir ya da nasıl ilerlenmeli? Bununla alakalı biraz daha açabilir misin bize?
Ya burada bahsettiğim gibi aslında farklı tool'lar farklı yüzdelikler sunabiliyor. Quetext bize yüzde bir oranında dahi intihal durumlarını bildirebiliyor. Bizim bu noktada ajans olarak tahammül edebildiğimiz, ajans olarak izin verebildiğimiz oran yüzde iki, maksimum yüzde üç olabiliyor. Bu da bahsettiğin o kelime gruplarından kaynaklanıyor. Örneğin çok jenerik bir kullanım varsa, yani işte nokta nokta modellerini sayfamızda bulabilirsiniz gibi bir kullanım varsa bunu tabii ki internette birçok sayfada görebiliyoruz. Bunlar da intihal sayıldığı zaman bunlardan kaçmamızın bir yolu ne yazık ki yok.
Ama bunun dışında dediğim gibi çoğu markamızın da bize yönergesiyle belirttiği gibi bizim de önerdiğimiz gibi yüzde ikinin üzerine bile çıkmamaya gayret ediyoruz. Bu noktada yine en önemli kısımlardan biri tabii ki yazarlarımıza düşüyor. Yazarların özgün içerik yazması her zaman en kolayı olmayabiliyor. Özellikle konular birbirine benziyorsa. Peki Enes, sen ne diyorsun? Hani yazarlar nasıl özgün içerik üretebilir? Hani internetten aldıkları, faydalandıkları kaynakları nasıl kullanabilirler?
İçerik yazarlığı yapan ve içerik yazarlığı kariyeri düşünenler için en önemli tavsiyem bir içeriği oluşturmadan önce mutlaka iyi bir araştırma yapmaları. Bu aslında hayatın her alanında böyle. Akademik metinler yazarken de, bir roman yazarken de, bir masal yazarken de mutlaka çok iyi bir araştırma yapmak gerekiyor. Yazarların burada kendilerini geliştirebilmelerinin ve özgün bir içerik üretilebilmeleri için aslında kaynaklardan faydalanmaları gerekiyor. Bir tarafta kaynağı, diğer tarafta Word dosyasını açarak bir içerik yazmaya çalışmak size aynı malzemelerle farklı bir yemek yapmaya çalışmak mantığına götürecektir. Ve aslında burada elde edeceğiniz sonuç da diğer yemeği düşünecek olursak daha lezzetli olacaktır. Çünkü o yemek zaten yapılmış, kuralları belli, yapısı belli ve tek başına gerçekten bir anlam taşıyor. Bu anlamda yazarın yapması gereken şey mutlaka kaynağı okumak, anlamak ve bunu kendi cümleleri ve yorumlarıyla kağıt üzerine aktarmak. Daha doğrusu bizim sektöre göre bir Word dosyasına aktarmak olacak. Bu kısımda anlattığımız her şey aslında temelinde yaratıcı metin yazarlığının ve özgünlüğün en önemli bileşenleri. Bizce kontrol C, kontrol V gerçekten çok başarılı kısa yollar. Lakin içeriğiniz bu kadar başarılı olmuyor o kısa yolları kullandığınızda. O yüzden size tavsiyemiz ağırlıklı olarak her zaman kaynakları iyi okumanız, iyi anlamanız ve kendi cümlelerinizle yorumlamanız. Az önce değindiğimiz bir konu daha vardı. İçeriğinizin intihalsiz olup olmadığını incelemek için dilerseniz internet üzerinden ücretsiz araçlardan faydalanabilirsiniz. Bunun için içeriğinizi ilgili web sitesine yüklüyorsunuz. O web sitesi sizin için içeriğinizi okuyor ve Google'da listelenmiş olan diğer sayfalarda sizin içeriğinize benzer veya birebir çakışan kısımlar var mı bunu size hem web sitesiyle hem de hangi kelimelerle olduğunu gösterecek şekilde listeliyor. Sormak istediğim son bir soru var. Aslında içerik yazarlığında belki de sıkça karşılaştığımız bir durum. Mesela bir yazardan toplamda işte on içerik gelecek size. Herhangi bir marka için blog ya da kategori içeriği yazdı. Sonuçta buradan gelen içeriklerin biz hepsinin özgün olduğunu düşünüyoruz ve sonuçta internette herhangi bir sayfada listelenmediğini görüyoruz ki Quetext de bize bu sonucu veriyor. Diyelim ki burada yazar kendi içeriği içerisinde isteyerek ya da istemeyerek bir paragrafı tekrarladı. Yani nasıl istemeyerek oluyorsa burada. Diyelim ki burada bir tekrar söz konusu ya da hadi aynı içerik içinde demeyelim, farklı bir içeriğinde de yine aynı ifadelere yer verdiği bir durum söz konusu. Bunun tespitini nasıl yapabiliyoruz?
Da farklı tool'lar kullanıyoruz aslında. Bir yazarın kendi içerikleri arasında intihal yapması durumu da son derece ciddi bir durum. Sonuçta o içerikler yine belli bir markanın sayfalarına yüklenecek ve sayfalar arasında herhangi bir spam duygusu yaratılmaması için bu içeriklerin de yüzde yüz özgün olması gerekiyor. Bu alanda kullandığımız tool'lar Bir yazarın atıyorum on içeriği varsa bu içerikler arasında hangi söylemleri, hangi kullanımları ne kadar yer verdiğini ve içerikler arasında tekrar olup olmadığını bize bildiriyor aslında.
Evet.
Ve aynı şekilde bir içerik içerisinde belli bir kelimenin fazla tekrarı da yine hem anahtar kelime açısından hem de intihal açısından sıkıntı yaratabiliyor. Bu konuda da en büyük görev aslında editörlerimize düşüyor. Her bir yazarın her bir içeriğini tek tek okuyan editörlerimiz herhangi bir benzerlik, herhangi bir bağlantı bulması durumunda direkt bize bildiriyorlar zaten. Bu videomuzda özgün bir içeriğin nasıl üretilebildiğini ve nasıl kontrol edebildiğini konuştuk. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.
Bu videomuzda özgün bir içeriğin nasıl üretilebildiğini ve nasıl kontrol edilebildiğini konuştuk. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abi ben ne dedim?
Neyini dedin?
Ben aynısını dedim. Sen niye kontrol ediyorsun? Sen niye beni tekrar ediyorsun ki?
Neyin aynısını dedin abi?
Ben anlamadım.
Hayır bir saniye. İntihalle mi suçluyorsun beni?
Evet abi internet...
Bir saniye.
Abi raporum var.
Poliüretan heykeli yapan sen, intihal yapan ben mi?
Üstüme... Raporum var, raporum.
İçeriklerinizde, içerik, yani bu içeriğimizde bla bla bla.
E, marka... Bildiğini konuşmuş olduk.
Bartu Allah aşkına bu kadar uzun değil.
Ses geliyor mu? Dur bakayım.
Zeynep çok teşekkürler. <laughs>